Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Iron Man Simulator iki oynuyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu mobilden oynamak oluyor. İlk de bildiğiniz gibi mobilden oynamak olmuyordu ama şimdi kolaylıkla mobilden oynanabiliyor. Ve arkadaşlar bugün sizlerle tanıtacağım. Ee, özel bir güzel bir tane kodlar buldum ben. Yani kendim. Neyse hadi bakalım cidden. Arkadaşlar ilk önce bulmak için yani bir şey seçmek için geliyorsunuz burada Cal Suite yazıyoruz. üç iki tane L olmalı arkadaşlar, yoksa olmuyor. Yazdığımız gibi gördüğünüz gibi Armory açılıyor. Ve buradan hangi acaba? Ben kırk seçtim. Hadi bakalım. Sonra arkadaşlar progresinden altta var ya, ona basıyorsunuz ki gelsin. Şimdi yolda geliyor. Gördüğünüz gibi yani. Maskemi nasıl hemen gördüğünüz gibi. Maska bastıkta arkadaşlar maskamızı açıyoruz. Nasıl kapalı ya. Maska bastıkta buna göstereyim. Bastıkta atılıyor. Bak yine bastıkta kapanıyor. Ve sonra arkadaşlar güç. Güçe bastıkta gördüğünüz gibi böyle oluyor. Enerji tükeniyor. Ve bunu nasıl şey yapmaz lazım, düzeltmek lazım. Yazıyorsunuz sistem power on. Yazdığınız gibi gördüğünüz gibi. O yüzden de güçe basmayın. Replasör gördüğünüz gibi. Önceki de bildiğiniz gibi roketle tek e, öldürebiliyorduk. Uçma, uçmanı da arkadaşlar değiştirmişler. Bakın böyle biraz daha şey olmuş. Güzel olmuş. Düşme animasyonu da var. Bakın gördüğünüz gibi böyle yapıyor. Sonra da gördüğünüz gibi güzel yapıyor da ben gittim. Kafa gitti gitti. Kalk kalk kalk. Ne oldu lan? Hı.
Ve arkadaşlar çok güzel bir şey var. Eject bastıktan çıkıyor gördüğünüz gibi. Tekrar bakın. Cal nasıl gireceğiz içine? Cal suite'e basıyoruz. Suite. Tekrar gördüğünüz gibi girdik. Ve en efsane şey arkadaşlar ne? Çıkalım hemen. Aa, dur. Enerji mi gitti onun? Cal suite yazalım. Bakalım. Enerji mi gitmiş? Yok. Neyse. Hemen şöyle çok efsane. Destroy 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 Suite ee, yazdık arkadaşlar. Hmm, suite gel geldi. Ee, Sentry arkadaşlar. Sentry mode yazdık da üf, bir de ne Allah, kendimize vurduk. Kendimize vurduk da gördüğünüz gibi uyarı vitaller düşük oluyor. Kendimiz burada e, hız sıfır arkadaşlar. Çünkü içinde adam yok. Yani göstereyim. Allah öleceğiz. Şimdi ben bunu çekeyim, fotoğrafını almak istiyorum. Dur bir dakika, aldım. Tamam. Şuna bakın arkadaşlar. İçinde adam yok. Ve canımız buradan gözüküyor. Allah. Niye bastım derken arkadaşlar döndüm. Sentry yazalım. Yani arkadaşlar kendimizi vurmak olmaz, yasak yani. Hemen gidelim bakalım uzaklara. Uzaklarda bağlantı kesiliyor biliyorum. Kesilmeli de. Bunda kesilmiyor nedense arkadaşlar. Ama çok kötü olan şeyler var ya, onlar kesiliyor. Kendimize geliyor.
Gördüğünüz gibi yere düştük de böyle bir şey oluyor. Elin koyuyor yere. Hmm. Şimdi arkadaşlar kendimizi dönmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Küse basıyoruz. Gördüğünüz gibi kapandı. Ve onu bulamıyorsunuz. Ve yeni bir tane şey seçmek istiyorsunuz. Yani Iron Man karakteri. Onun için Destroy Suit yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi o kayboldu. Şimdi Zal Suit yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi armor'ı yatırdı. Hmm, ne seçelim, ne seçelim, yirmi sekiz seçelim. Arkadaşlar progresinde çalışa da lazım diyor arkadaşlar basmak. Ee, ha. Yani yumruk da vurmak oluyor. En kötüsü bu. Kötülerden bu biri. Öyle gibi. İki dakika uçalım bir. Göstereceğim size. Gördüğünüz gibi. Aa, bakın bu gidemiyorum. Hızı da çok kötü. yüz elli gidiyor. Hızı yavaş. Ne yapayım? Yukarılara çıkalım hemen. Buradan. Aha. Gördüğünüz gibi. Power on. Hadi bakalım. Hadi hadi. Oh. Tamam. Gördüğünüz gibi çok kötü ihtimal bunun. Diğerleri iyi, bu kötü. Şimdi ben bunu deneyelim. Hemen gidelim şu tarafa. Hemen. Bu özel o yüzden arkadaşlar. Yani bu taraflarda diyorum. Tamam. Şimdi ecek basalım. Buradan hemen hemen Sentry mode aldık. Bakalım kendimizi vurmayalım. Allah vurmadım değil mi? Evet. Hemen şimdi gidelim.
Uyarı. Uyarı geldi. Gördüğünüz gibi bağlantı koptu. Ve arkadaşlar öyle yapmak istemiyorsanız oradan hemen güçe basıyoruz. Güçe bastıkça bağlantı kesiliyor ve kendinize dönüyorsunuz. Hemen Destroy Suite yazalım. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Emeğe saygı arkadaşlar. Kanalıma like atıp bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Bye.